Birik Bahar Sabahı Güneşle Uyandın mı hiç Çılgın gibi koşarak Kırlara uzandın mı hiç Birik Bahar Sabahı Güneşle Uyandın mı hiç Çılgın gibi koşarak Kırlara uzandın mı hiç Bir his dolup içine Uçuyorum sandın mı hiç Bir his dolup içine Uçuyorum sandın mı hiç Geçen günlere yazık Yazık etmişsin gönül sen Öyleyse hiç sevmemiş Sevilmemişsin gönül sen Geçen günlere yazık Yazık etmişsin gönül sen Öyleyse hiç sevmemiş Sevilmemişsin gönül sen Albümdeki o resme bakarken ağladın mı hiç? Mazideki günlere kalbini bağladın mı hiç? Albümdeki o resme bakarken ağladın mı hiç? Mazideki günlere Kalbini bağladın mı hiç Unutmayıp adını Senelerce andın mı hiç Unutmayıp adını Senelerce andın mı hiç Geçen günlere yazık Yazık etmişsin gönül sen Öyleyse hiç sevmemiş Sevilmemişsin gönül sen Geçen günlere yazık Yazık etmişsin gönül sen Öyleyse hiç sevmemiş Sevilmemisin gönül sen Sevilmemisin gönül sen Sevilmemisin Gönül sen